Nikah esnasında belirlenen mehirin ölçüsü var mı? Çok kısa kısa bu cevapları alalım hocam.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde Efendimizin kıydığı nikahlarda bilhassa 10 dirhem alınırdı. 10 dirhemle o gün 2 koyun alınırdı. Dolayısıyla İslam uleması mehrin en azının 2 koyun alabilecek miktarda olmasını şart koşuyorlar. Bugünkü ifadeyle bugünkü toplumun yapısına göre bunu izah edecek olursak, bir kadın kocasından boşandığı zaman 6 ay kendisini geçindirebilecek oranda bir mehrin tespit edilmiş olması lazım. Çünkü kadın boşandığı zaman 3 ay, 3 temizlenme döneminde evlenemez ve boşandığı erkeğin evinde kalır ve onun rızkını da boşandığı beyi temin eder. Ne kadar? 3 ay.
3 ay.
Ondan sonra boşanır, evi terk eder, gider. İşte o dönemde en azından bir 6 aylık zaman dilimi içerisinde kendisini geçindirebilecek bir meblağın bugün mehir olarak tespit edilmesi icap eder. Yukarısına deyince, en fazla ne kadar deyince bunun ölçüsü de yok.
Ölçüsü yok.
Duruma göre ama şu var.
Duruma göre.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nikahın en hayırlısı en hafif kıyılan nikahtır. Yani ücreti en az olan nikahtır, mehir bedeli olan nikahtır diye uyarıyor.
Mehir bedeli az olan.
Bu çünkü evlenmeyi fazla olduğu takdirde zorlaştırır.